doksan dokuz kişiyi öldürmüş o adam geldi bir abide, bir dervişe ve şöyle dedi. Ya kardeş be, ben doksan dokuz tane adam öldürdüm. Söyle bana, Allah beni affeder mi? Ne dedi o abid? Senin işin bitmiş dedi. Bunu deyince adam ne dedi? Nerede doksan dokuz orada yüz. İlmi olsaydı böyle demezdi. Yine dolaşmaya başladı. Bir tane alim buldu. Methettiler. Şurada bir alim var. Senin derdine derman olur. Git meseleyi ona anlat. Kardeşim, Allah beni affeder mi? Bu kadar kötülük yaptım. Biliyorum ne olduğumu. Ama Allah beni affeder mi? Bana cevabını ver dedi. Alim kişi şöyle dedi. Allah Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde bir mafya babasını anlatıyor. Dur onu da nakletmeden geçemeyeceğim. Bir adam vardı. Buhari Müslim hadisidir. Uzunca bir hadistir. Ben kestirme yoldan anlatacağım inşallah. doksan dokuz tane adam öldürdü. Bu mafya babası, gangster. doksan dokuz adam öldürdü. Şimdi sizin mahallenizde bir tane mafya babası olsa nefsi müdafadan dört kişi öldürmüş. Bu adamı gördüğünüz zaman mahallede ne yaparsınız? Abi nasılsın ya? Selamünaleyküm abi ya. Adam dört kişiyi öldürmüş. sekiz sene yatmış. İçeriden çıkmış. Bütün insanlar etrafında el pençe divan duruyor. İsmail abi, Necati abi falan. Korkarsın, tedirgin olursun yani. Mafya babası bu. Dört kişiyi öldürmüş. doksan dokuz kişiyi öldürmüş olan bir adam Resulullah Aleyhisselam'ın geçmiş ümmetlerden anlattığı bir olaydır bu. doksan dokuz kişiyi öldürmüş o adam geldi bir abide, bir dervişe ve şöyle dedi. Ya kardeş be, ben doksan dokuz tane adam öldürdüm. Söyle bana, Allah beni affeder mi? Şimdi buradaki bir dervişe gelse ne der? Ben doksan dokuz kişiyi öldürdüm, Allah beni affeder mi? Kardeş, ayvayı yemişsin sen. Bundan sonra ne kadar bela, ne kadar günah varsa işle, zaten işin bitmiş. Seni bundan sonra kimse affedemez. Bak bu kelime de elfazı küfürdür ha. Seni kimse affedemez, yani Allah'ın seni affetmeye gücü yetmez demektir. Küfürdür bu. Ne dedi o abid? Senin işin bitmiş dedi. Abid demek alim olmayan demek. İlmi olsaydı böyle demezdi. Seni kimse affetmez dedi. Bunu deyince adam ne dedi? Nerede doksan dokuz orada yüz. Seni de öldüreyim dedi. Gitti o adamı da öldürdü. Tesbihin imamesini tamamladı. doksan dokuz imameyi de koydu. Ne oldu? yüz oldu. yüz kişiyi öldürdü. Mafya babası, gangster. Sonra yine dolaşmaya başladı. Bir tane alim buldu. Methettiler. Şurada bir alim var. Senin derdine derman olur. Git meseleyi ona anlat. Alime gitti ve söyledi. Ben yüz kişiyi öldürdüm. Aslında doksan dokuzdu. Peşinden bir kişiye daha sordum. Bana fetvayı veremedi. yüz kişiyi öldürdüm. Kardeşim, Allah beni affeder mi? Bu kadar kötülük yaptım. Biliyorum ne olduğumu. Ama Allah beni affeder mi? Bana cevabını ver dedi. Alim kişi şöyle dedi. Allah şirk koşanı bile affeder. Son nefesten önce tövbe ederse. Hocam iki tane günahı yan yana koyarsak hangisi daha kötüdür? İnsan öldürmek mi? Şirk koşmak mı? Şirk koşmaktan daha büyük bir günah yoktur. Yani Allah'ın yanına başka bir ilah koymak. Allah emir verir ama şu ilah da emir verir demek şirktir. Alim dedi ki evet senin de tövben kabul olur ama bu beldeyi terk edersen falanca yere gidersen, salihlerin bulunduğu mekana gitmen lazım. Eğer bu beldeyi terk etmezsen bu pislikten kurtulamazsın. Çünkü burada seni herkes tanıyor. Herkes biliyor. Ve kötü arkadaşlarını terk etmen gerekiyor dedi. Adam alimi dinledi. Tövbe etti ve o beldeyi terk etti. Salihlerin bulunduğu beldeye doğru yola çıktı.
Yoldayken eceli geldi. Eceli geldi ama bir insan eceli geldiği anda ona iki grup melek gelir. Bir, bembeyaz, nurlar saçan, müthiş kokular saçan bir melek grubu. İki, simsiyah, kapkara bir bulutla, kötü kokularla gelen bir melek grubu. İki gruptan bir tanesi muhakkak bize gelecek. Rabbim bize o nurlu melekleri göndersin. Amin. Bakın öyle bir güzel koku ki dünyada hiçbir koku onun yanına yaklaşamaz. Benim bu dünyada aldığım en güzel koku yağmurdan hemen sonra, yağmur yağıyor ya, hemen sonra dışarıya çıkıyorum, mezarlıklardan gelen koku. O ağaçlar, o çiçeklerle beraber, yağmur suyuyla beraber toprak bir koku veriyor. Hayatımda ben daha güzel bir koku bilmiyorum. O cennetteki koku, o meleklerin getireceği koku bununla kıyas yapılamaz. Şimdi bu adama kim geldi? Normalde iki gruptan bir tanesi gelir. Ama bu adama hem rahmet melekleri geldi, hem azap melekleri geldi. Rahmet melekleri dedi ki o bizimdir. Azap melekleri dedi, dedi ki ya siz ne ayaksınız ya, adamın yüz tane leşi var ya. Mafya babası oğlum bu dedi rahmet meleklerine. Dur dedi, Allah Teala bizi boş yere yollamaz. E bizi de yolladı dedi Allah Teala. Biz boş yerden gelmedik ki. Vazifemiz var. Ruhunu alacağız, yerin dibine sokacağız. Kararsız kaldılar. İki melek grubu bir münazara halinde Allah Teala başka bir meleği gönderdi onların arasını bulsun diye. O büyük melek onlara dedi ki mesafeleri ölçün. Eğer eski günahları işlediği beldesine yakınsa o bir yola çıktı. Eğer o tarafa yakınsa onu azap melekleri alsın. Eğer gideceği salihlerin mekanına yakınsa onu rahmet melekleri alsın dedi. Büyük meleğin bu sözünü iki melek de, grubu da kabul ettiler. Peki Allah ne yaptı? Allah yere emretti. Onun cesedini salihlerin bulunduğu mekana yaklaştır. Dürdü. Hadisteki tabir dürmek demektir. Allah toprağa dedi ki dürül. Dürülmek demek ne demektir? Dürüm yediniz mi dürüm? Canım çiğ köfte çekti be. Çiğ köfteciye gidersin ne dersin? Bana bir dürüm yap abi. Neden dürüm diyorsun? Çiğ köfteyi koyuyor önce. Eziyor onu kaşıkla. Sonra üstüne biraz limon. Bismillah. Biraz nar ekşisi falan, biraz yeşillik. Sonra ne yapıyor onu? Katlamaya başlıyor. Dürüyor, dürüyor. Allah ne yaptı Allah? Dürül dedi, dürül. Yere dürül dedi ve mesafe kapandı. Salihlerin bulunduğu beldeye doğru Allah mesafeyi kapattı. Bir tek ol emriyle. Yere emretti ve mesafe kapandı. Kimin mesafesi yakın geldi? Rahmet meleklerin mesafesi yakın geldi. Bu yüzden gangster kardeşim, mafya babası kardeşim, Allah rızası için bir an evvel tövbe et. Bil ki o Allah'ın gücü kuvveti seni de affetmeye yeter, beni de affetmeye yeter. Dünyadaki bütün kafirleri affetmeye yeter. Yeter ki sen ellerini aç, göğsünü İslam'a aç ve ona doğru koş. Allah'ımız buyurmadı mı? Bana bir karış gelene bir kulaç giderim. Bir karış, bir kulaç. Karış budur. Kulaç nedir? Budur. Hadiste zira tabiri de vardır. Zira el ile dirsek arasıdır. Bana bir zira gelenin, bu kadar mesafe gelene ben bir kulaç giderim. Bana yürüyerek gelene ben koşarak giderim. Sen yeter ki Allah Teala'ya bir adım at. Bir tövbe et. Allah seni affeder.